Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl tatlı ve kolay bir mektup çizimini göstereceğim. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle kalemi açayım. Şöyle bir düz bir çizgi çekiyoruz. Ardından bunu şöyle bir dikdörtgene dönüştürüyoruz. Ardından ortasına çizgi çekiyoruz. Yani daha doğrusu üçgen yapıyoruz. Bir tık daha yatay bir üçgen. Ardından buraya iki tane daire yapacağız. Bunlar gözleri olacak. Şu yukarıya, gözlerin içine yukarıya büyük, yani bu boylarda bir şey çekiyoruz. İşte yarım daire diyebilirim. Altına da onun bir tık daha küçüğünü. Bunu iki tarafa da uygulayalım. Ve içlerini boyuyoruz şöyle. Evet, boyuyorum şu an. Boyanıyor. Küçük bir burnunu da ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle yanaklarına da. Gülümsemesi. İşte bence çok tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu siz zenginleştirebilirsiniz bu görseli. Yani nasıl işte boyayarak, işte farklı şeyler ekleyerek, mesela buraya bir kalp koyarak da zenginleştirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, like atmayı unutmayın.